Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Komşu gerginliğini yeniden alevlendirdi. Ege Denizi sorunu, Türkiye ile Yunanistan arasında 10 yıllardır devam ediyor. Yunanistan'ın son dönemlerde adalarda artan askeri faaliyetleri ve genel söylemleri, Türkiye-Yunanistan arasındaki gerginliğini yeniden alevlendirdi. Adalardaki silahlandırma faaliyetlerinin uluslararası hukuku açıkça ihlal ettiği hususunda bir tartışma bulunmadığını vurgulayan Doktor Onur Uras, Yunanistan'ın mevcut ihlallerini bir adım öteye taşıyarak, Türkiye'ye meşru müdafaa hakkı doğuracak fiillere, yani Türkiye'nin egemenliğine yönelik ihlallere başvurması halinde Türkiye sert güç kullanma hakkı doğar şeklinde yorumladı. Doğu Ege adalarının silahlandırılması savaş sebebi olabilir mi? Doktor Onur Uras, Yunanistan'ın Doğu Ege adalarını silahlandırma politikasını, ilgili uluslararası anlaşmalar çerçevesinde Anadolu Ajansı analiz için kaleme aldı. Ege Denizi sorunu, Türkiye ile Yunanistan arasında 10 yıllardır devam ediyor. Bu sorunun temel ihtilaflarından biri ise Yunanistan'ın Doğu Ege adalarının gayri askeri statüsünü ihlal etmesi. Yunanistan'ın son dönemlerde adalarda artan askeri faaliyetleri ve genel söylemleri, Türkiye-Yunanistan arasındaki gerginliğini yeniden alevlendirdi. Dolayısıyla Ege Denizi sorununun uluslararası hukuktaki temellerini, tarafların argümanlarını ve Yunanistan'ın artan faaliyetleri karşısında Türkiye'nin atabileceği adımları tartışmak elzem hale geldi. Ege'deki Türk hakimiyeti 20. yüzyılın başında sona erdi. Osmanlı Devleti, 1. Balkan Savaşı ve Trablusgarp Savaşı'na müteakip, birkaç istisna haricinde, Ege'deki adalar üzerindeki hukuki egemenliğini, 1912'de imzalanan Uşi Antlaşması, 1913'te imzalanan Londra ve Atina Antlaşmaları ve 1914'te Londra Büyükelçiler Konferansı kararı sonucu kaybetmiştir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.